La çamurluğu deldin ya. Çamurluğu deldin ya. Bu yıkadığın jant kapağı dört yüz euro bak, haberin olsun. Haberin olsun. Eren'e dikkat. Havan batsın seni.
Selamünaleyküm.
Biraz sonra ineceksin. üç dakika sonra fakirsin. Zengin Rüstem, fakir Rüstem. <laughs> Çok mu sevdin? Alırım oğlum, kilosu kaç para la arabanın? Paspasını dövmeyen dizini döver değil mi kardeş? <laughs> Nereden çıktı? Marşbel'den mi? Fabrika koymamış deriz, boş ver. At gitsin oğlum, ne yapacak onu? B M W binen adam onunla yapıştırmayla mı uğraşacak? Aynı var ya, sonradan görme zenginler gibi. Arabadan inmen on beş dakika sürüyor ya. Anladık, B M W'ye binin ya. Kendim köpükledim çünkü Rüstem az köpük sıkıyor arabaya. Başlıyor muyuz?
Bak karışırsan yıkamam.
Tamam, karışmıyorum, söz.
Başlıyorum.
Hadi bakalım. Başına neler gelecek bilmiyor tabi. Abi ben on dakikadır oynuyorum. Barajdan su izni mi istiyorum ben anlamadım. Hadi hadi bekleme hadi abi, akşam oldu, bu ticari bir araba. Oo, sandal.